Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Bay Becerikli'nin öldü mü ölmedi mi haberi hakkında konuşacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Bay Becerikli, yani toplamda 60 bölüm yapan Bay Becerikli çizgi filmini canlandıran adam yani Phil Geyer öldü haberi dünden beridir yani sosyal medyayı saran bir şey. 44 yaşındaki ünlü aktörün ölüm haberini ilk öncelikle Sabah gazetesi vermiştir. Yani daha bundan 2 gün önce de. Ama ben emin olmak için video bugüne kadar çekmemiştim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, onun arkasında diyorlardı ki yani karantinada veya ölmüştü falan haberleri veya ölmemişti hakkında haberleri falan geliyordu. Arkadaşlar yani bunun için direkten ben Instagram'a gittim. Phil Geyer'ın Instagram hesabına baktım ve hesapta yaklaşık bir senedir falan hiçbir tane paylaşım yapılmıyordu. Ondan sonra da hani Mr. Market, yani onun İngilizce adıyla Bay Becerikli'nin hesabına gittim ve oradaki bayağı aktif bir tane hesaptı ve onun hakkında hiçbir şey bulamadım yani. Arkadaşlar yani bilmeniz gereken şey galiba Bay Becerikli hala hayatta. Dünden beridir galiba bunların hepsi sahte bir haberdi. Ve evet arkadaşlar, şu anda ekranda görüyorsunuz yani buradaki onun Instagram hesabı ve hiçbir tane fotoğraf falan eklenmemiş. Galiba hala hayatta arkadaşlar. Kimilerine göre karantinadaymış falan ama Mr. Market'in Instagram hesabında da aynı bununla ilgili hiçbir şey yok. Yani bilemiyoruz arkadaşlar. Ama ölmediği %100 kesin olabiliriz. Çünkü onun yayın yaptığı İngiliz kanalının Instagram hesabına da aynı girdim ve orada da hiçbir şey yoktu yani. Ve evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kısa bir tane video yapmak istemiştim. Evet arkadaşlar, dünden beridir bunu görmüştüm yani. Ben de bununla ilgili ufak bir tane video yapmak istemiştim. Videoyu beğenmeyi ve bana abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü yakında 10.000 aboneye özel efsane bir tane video gelecek. Hadi kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.